Selam millet, kanalıma hoş geldiniz. BenFatik. Bugün sizlerle beraber yepyeni videoyla daha karşınızdayım. Bugün Lucky Tower oynuyoruz. Evet, kuleden bir şeyler yapacağız, ineceğiz, çıkacağız. Bunu hiç beklemeden geçiyorum. Direkt play'e bastım. Tamam ya, Türkler bunları okumaz. Aa, aşağı, cam falan filan, tamam. Oha, bunları okumamız gerekiyormuş. S ile bir şeyler yapıyoruz. İçeri gireceğiz, enter'a basacağız. Tamam. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın bu arada. Güzel bir maceraya atılıyoruz. Bu Rapunzel'in kulesi mi bu? Canavarlar. Kötü şeyler gelecek başımıza, öyle hissediyorum, bakalım. Ben yukarı çıktım.
Oh, snap. Three lucky doors.
Oo.
Seems like I have to make a decision.
Kanki 3 kapı var ya diyor. Kaderimi seçmek için bir tanesine girmeliyim diyor. Bak burada bir gülen yüz var. Gülen yüzde ölmeyiz. Ölmem değil mi?
Hey, I think that must have been the right door.
Oo güzel. Doğru kapıyı seçmişim. Ama yanlışlarda ne oluyor?
Somebody spilled raspberry juice all over the floor.
Burada birileri çilek reçeli sürmüş diyor ya. Yerde çilek reçeli var. <laughs> Lan dur lan, bir çilek reçeli olduk. Bir de burada iskelet var kapı.
Whoa, I didn't know they had a dark room in here.
Elektrikleri belediye diyor. Nasıl diyor kapattı. Böyle ağzımıza vurdular. Tamam biz devam edelim. Gülmeli gülmeli eylemler yapalım burada.
Hey, I think that must have been the right door.
Aynen kanki. Tak zıpla, bir tane de böyle karnına karnına sokacağım.
Oh, Lord. Another three doors.
Yine mi 3 tane kapı ya diyor. Bak burada bir tane canavar. Canavar.
Hey, hold on, handsome. We just met.
O yakışıklı diyor. Çık. Bizim çilek reçelini yine yere sürdüler. K'ya basıyorduk oyunun başında. <laughs> K ile Bak ben gireyim buraya tamam. Sen hiç uğraşma kanki, ben direkt kendimi öldürürüm. <laughs> K güzel bir skillmiş. Tamam, ortadaki kapıda kalp var. O direkt doğruyu buldum. Aa, geri dönemiyorum. O kapıda ne oluyordu merak ettim. Bakalım hemen buraya. Bu da doğru.
Now that was a piece of cake.
Tamam. Ama yanlış mı doğru mu? Burası kek mi dedim. Au!
Minareden atlarım, Ramazanınızı kutlarım. Böyle bir şey olamaz. Tamam, orta kapıya gidelim. Burası doğru. Burası doğru, güzel. Ortancısı doğru. Bu kapı zedelenmiş. Burada kurt adamlar var kesin. Bizim bir kule vardı ya. O artık yok. Ortadan gidelim. Doğru yolu buldum. Tak böyle saplasak birilerine böyle. Tak. Hı? E burada biz canavar yok.
Slashy slashy.
Ne dedin? Ha. Ha ha. Ha. Oo. Aa, çok iyi bir fikir geldi aklıma şimdi. Oradan tam zıplarken oyundan attı beni.
Elinin körüne giderim Safiye.
Evet. Bu.
Ooh, delicious food.
Hayır, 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 hayır. Hayır. Çık dışarı, dışarı, dışarı. Dışarı. Burada ejderhalar bile var ya. Kabul etmiyorum ya. Buradan.
I wonder what this lever does.
Aa! Aa, buldum. Burası bulmacalı. Peki şu geldi benim aklıma. Az önce. Buradan tam yukarı böyle zıplarken kendimi öldürürsem ne olur? Evet. Havada öldürüyormuşuz kendimizi. Bak manyak hareket. Belki dedim takla atarız. Şimdi buradan bulmaca çözeceğiz.
I wonder what this lever does.
Hı! Aynen öyle kanki. Zevki var. Tak.
Submit!
Tak. Submit. Yani diyor ki kanala abone ol ve like at. <laughs> Hayır. Hayır.
Hey there, handsome. Wanna pimp up your style?
Sounds like a great deal.
Bize bir tane bundan ver mi? Bundan mı ver? Bu çekiç ver bize bir tane. Kafama da bundan ver. Tamam. Of. Tarz. Tarz yaptık kendimize. Seni dövsen yok. Onu dövmemiyoruz mu? Dövseydik iyiydi. Tak. Artık yeni silahım var.
Submit!
Tak. Tak tak.
I'm too handsome to die.
Aa! Ölmek için çok yakışıklıyım dedi. Bağırdı. Vay.
I'm too handsome to die.
Yine aynı kapıya girdim.
Yazık kafana.
Zor zor. Burada gülen surat var. Gülen surat bizi oyun... Ben çıkıyorum oradan. Ağlayan kızlar korku oyunlarında oluyor genelde çünkü. Ama merak ediyorum ya.
Aşkım. Şşt, Rapunzel.
Oh, sounds like someone needs a little cheering up.
Aa diyor, ne yap? Bir tane. Aa, beni yedi. Kardeşim sakin ol ya. Dur bir dakika. Onu dövebiliriz bence.
Slashy, slashy. Oh, sounds like someone needs a little cheering up.
Dur dur. Bak şimdi. Kaçılmıyor ondan. Kaçılmıyor. Ham yapıyor. Of ya. Çok korktum valla. Ama dedim ağlayan kızlar hep korku oyunlarında oluyor.
Death to you.
Burada bir şey var. Buranın ortası böyle beyaz beyaz gözüküyor. Bu duvardan bir şey olacak gibi sanki. Olmadı. Aman Allah'ım. Aha. Kel adam bırak peşimi. Kel adam nereye? Niye girdi oraya? Kel adam gel buraya.
Ho ho, this guy's been hooked up.
Ben kaçar. İlk buna bakmıştı. Orta kapıda ne var? Burada bir şey mi var? Ateş yanıyor. Ateşler. Ayıp ya. Ne biçim tuzak o?
Ho ho, this guy's been hooked up.
Şuna bir bakalım hemen. Peki bunu vursam? Bu ileri gidiliyor mu gidilmiyor.
Slashy, slashy.
Bunu kim astı buraya peki ya? Kendini intihar mı etti? Kendini intihar ettin mi? İntihar mı ettin dayı?
Slashy, slashy.
Şşt, kel, kel, Rapunkel. Rapunkel mi? Aa! Bu kapı yanlıştı. Zor. Tamam, buradan gidelim. Tak tak. Burası da... Gel sen bana hep giysi veriyorsun.
Check out my spanking new goods, mate.
Var var, ver ver ver. Allah. Ustama iğne, toplu iğne ver. Kafaya da fes takalım. Allah. İşte bu. İşte toplu iğne ve fesi de giydim başıma.
Submit.
Fes başıma, fes başıma. Tak tak tak.
Slashy, slashy.
Slash slash. Çorba olduk. He, ortadakinden düşeceğiz. Hop.
Ha, you're no
Paşam. Ne oluyor lan? Bunlar ne bunlar ya?
bit.
Bunlar şeytan şeytan. Ustam şeytan bunlar. O masadaki zarı falan alamıyoruz mu bak.
Submit.
Tak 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 tak.
Death to you.
Benim fesim var. Fesi bir giydim var ya, Osmanlı askeri. Tak tak.
Slashy slashy.
Amca senin...
Oh, thank God someone else made it this far. Let's team up.
Yok. Yardım etmeye gelmedim.
Okay, sexy man.
Ne? Hayır ya. Gelme ya. Ya ben tek başıma korkuyorum. Seninle ne yapacağım? Eyvah. Kel amca da geldi.
You go first. You're, old and wise.
Bence de. Sen dayı ikiye gir.
Let's beat it!
Sen ikiye gir. Ortadan sal beni. Öldün mü? Öldü mü? Ben kaçar.
Hey, nice view.
Uuu, manzara güzelmiş. Manzara güzelse kesin kötü bir şeyler olur. Aa, burada kan var.
Hey, I got new stuff in stock.
Aha, bu da her el başka. Bu ne be? Kılıç da var. Kılıç kılıç. Benim soyadım kılıç. Kılıç alalım. Tamam hat. Tamam bu kalsın. Kılıç aldık böyle. Giyindim. Ama şu manzarada ne oluyor bakmak istiyorum. Bakalım hemen.
Hey, nice view.
Aa, bak bu ejderha ama kaşınıyor. İkidir peşimde. Zaten bunlar vardı ya. Tamam bu sefer bunu alalım. Bu şanslı gelsin bize. Hıa, hıa. Elimde ne var benim? Yüzük mü o? Ateşli böyle kaynar bir şey mi? Kor var elimde, kor. Mangal kömürü var. Aha gene bulmacalı. Anın. Küfür etmedim, hayır. Şimdi burada ne var? Bir şeye basıyorum. Hop. Buraya basınca kapı açılıyor. Aa.
Yep.
Bak zevk var. Hop. Böyle bulmacaları çözülür. Böyle bulmacaları çözerim. Ay Allah, merdivenden aşağı iniyoruz. Çöz. Koş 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 koş. Hop buradan.
Party time again.
Tak tak tak. Tak tak.
Get you.
Oy ikili ikili.
Admit.
Ustam. Çok güçlüyüm. Benim çenem niye öyle peki ya? Çenem böyle bir garip bir çenem var benim. Şşt. Bana bir şey ver. Yoksa burada bak bu çenem buraya. <laughs> Niye öyle bir pozisyonda duruyor benimki?
Uf ustam bu ne? Bu. Kafalara bir tane vurduk mu? Tak. Tak. Benimki de iyi gülüyor ha. Keyfi yerine geliyor. Aa, oraya geri gidiyorum. Gitme be. Aşağı aşağı. Allah.
Oh.
Oh. Çık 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 çık.
Slashy, slashy.
Çıksana. Pastırma. Tamam, buraya girdik. Tak.
Slashy, slashy.
Tak tak tak.
Ha!
Tak. Ya bu baltayla var bir tane koydum mu var mahvolmaları.
How am I going to get through here? My manly physique won't fit.
Var bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Böyle böyle. Gidemiyoruz mu? Aa. Hadi. Ya eğiliyor, eğiliyor ama gitmiyor bu. Bu hileci. Tamam, ortancadan böyle devam.
Hocus crocus.
Lan ne oluyor? Ne oluyor? He. Aha. Zekva. Aa, burada da üçlü kapı. Ya bu nasıl? Ne oldu bana ya? Biz büyücüler müyücüler. Ustam. Hop atla oraya. Oğlum piranalar var. O deliklere girmiyoruz mu? Şunlara. Tam gir birine. Kaplumbağa. Kaplumbağa mı? Kurbağa. Kaplumbağa dedim ya kurbağaya da. Bir anda peki Ninja Turtles olmam yok mu? Ninja kaplumbağalar. Ninja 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 Turtles. Tam benim kaplumbağa da uçuyor. İşte Wizard.
Ha! I'm back to my gorgeous self again.
Ne yaptım öyle? Tak. Kafanı. Aha. Aa, burada ejderhanın yemeği var. Wizardrix'e gir. Yok kanki, hayır. Çık dışarı, dışarı. Ya çıkamıyorum dışarı. Dışarı.
I'm hungry, but for today, I shall be a vegetarian.
Hayır, hayır, bulaşma ona. Bulaşma bak, gidelim işte.
Submit!
Eyvah, geliyor benimle. Yandık, köpeğimiz oldu bir de. Bir o eksikti.
What a nice companion you got there. Yum yum.
Hadi bize giysi. Iy, bu ne? Giysi ver bize. Aha, gözlük. Oy. Oy. Bu gözlük daha yakışıklı. Daha yakışıklı. Ama elimdeki çok çirkin. Ölü fare saldırısı. Tamam, olur. Ölü fare kılıcı. Tak tak. Yeni bir üçlü.
Zortladık. Buradan değilmiş demek ki. Tamam, buradan. Bunu alayım ben. Orada bir tane enektar buldum. Hop. O enektarla bu kapıyı açtık. Reis geldi gene. Geldi gene. Kıyafetçi reis geldi.
Ah, lunch is ready.
Yemek mi? Yemek hazır dedi. Allah. Allah. Aa, köpeği yiyecek. Lan yapma lan. Lan. Ona bir tane vursam şimdi ağlıyorum.
Submit?
Yok onu. Aha. Kapıda biri var. Gel buraya. Buraya gel.
Lucky me. This room looks comfy.
Kaç. Kaç. Kaçamadım. Tamam, orası tehlikeliymiş. Zaten niye gittim ki birinin olduğunu bile bile.
Submit? Huh. This looks kind of familiar.
Burada bir kapı daha var ama girmeyeceğim.
Submit?
Reis ihanet ettin. Ben ortadan gidiyorum. Onu bir daha görmeyeyim. Vallahi köpeği de yedi. Bu fareyi onun gözüne sok. Bu bana geliyor. Lan beni yiyecek bu. Onu artık oyunda benim kovalıyor. Ben onu döve... Allah. Ustam.
Sorry guys.
Hey kanks.
Kill that clumsy fool!
Hayır.
Suck my Moby Dick.
Sus.
Huh.
Lan siz kitapla mitapla bana nasıl vurursunuz lan? Ölü fare saldırısı.
Huh.
Tak. Şişko penguen. Penguen mi bunlar? Acaba? Biraz penguene benziyor. Allah, ilk kapıdan girdim. Hop. Hop. Ben bundan nasıl atlayayım? Ben bundan nasıl atlayabilirim? Uçan yaşlı yarasa da peşimdeyken. Tak. Allah. Of ya, kabul etmiyorum ya. Çok zor. Tamam, zor değil, imkansız hatta. Geçmeyelim diye yapmışlar. Sonuçta 3 kapıdan doğru olanı seçmem gerekiyor. Uçan şey... Anın. Hadi geri gideyim ben. Ya ama ya. He. Buldum dur. Buldum. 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 Bu sefer geçtik. Bak şimdi izle. İzle taktiği izle.
Ben ölünce kalkıyor. Niye öyle? Evet taktiği buldum. Ben şimdi öğrendim. Bu dingili öldürteceğiz. Bak şimdi bu da sonuçta ölecek. Hop.
Now that wasn't too tasty, was it?
Hadi bakalım, ben kaçıyorum. Lan. Lan. He, çıkış kapısına şimdi. Tabii ki de işte çıkış kapısına yetişemeyecek. Ez geçtim. Ez. Zevkva. Çalıştı, kafalar çalıştı.
Ha ha!
Maceraya atılma keyfisi.
Ha!
Aha, şövalye var.
Now that looks like an exit for real men.
Gerçek adamlar gibi adamlar için bir çıkış kapısı. Ha, kaçtım. Yes. Prensesim nerede peki benim? 8 kere mi?
Death to you! Death to you!
Tak tak. Aha, mahzene giriyoruz bir tane. Ustam, ben geldim.
Hey, Mr. Ugly Face, can you point me to the toilets?
Just follow the smoke.
Çişim geldi.
Meet me at the backyard at nightfall.
Ne? Benle gece diyor, buluş diyor, arkada diyor, öpücük attı bir de. Sen...
Submit!
Hayır, hayır, hayır. Tuvalet erkekler, kadınlar ve yıldızlar için.
Ha! This must be the dork's corner. Slashy slashy.
Ne oluyor burada? Oha, teleport var. Diğerleri ne? Tuvaletlere bakalım ya. Aa, beni analiz etmişler. Aa, geri dönemiyorum.
Submit!
Hayır.
Death to you!
Geri dönemiyorum. O zaman teleport olalım. Şurada bir şey var mı?
Slashy slashy.
Yok. Var mı? Yok. Hop. Prensesimin yanına ışınlayın beni. Keyifliydi. Oyun keyifli, bayağı güzeldi. Tamam. Sevdim. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere diyorum. Bu hala yiyor bunu. Yazıklar olsun sana. Bir de bizi öldürmeye çalıştın o kadar giysi verip. Böyle bir şey olamaz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.